Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rope Hero 1 oynuyoruz. Bir önceki videom Rope Hero 2 idi. Şimdi biraz da 1 oynayalım. Tabi siz yorumlarda belirtin. Rope Hero 1 mi yoksa 2 mi? Siz hangisini isterseniz onu çekeceğim. Bunları alayım da sonra lazım oluyor, buraya boş yere girmeyelim. Zırh, şu zırhı bir taksam mı? Bu neymiş? Evet, bugün bunların hepsini deneyeceğim ben. Şundan başlayalım. Bunu çünkü ben de merak ettim. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Alet edevat işte. Elektrik niye çıkarmıyor ya bu? Heh, şimdi. Bakın çıkardı. Evet, bu aletimizi beğendim ben. Bir araba patlatıyor mu? Evet, kolayca patlattı. Şimdi biraz daha bunu oynayalım sonra. Arkadaşlar bana soracak olursanız Rope Hero 1 daha güzel Rope Hero 2'den. Yani Rope Hero 1'i Rope Hero 2'nin şeyini çok seviyorum. Hani tırmanma şeyini, efektini falan. Bunda sadece böyle tutunma var. Ama onda evi falan çatlatıyor yani. Bastığı yerleri çatlıyor. Bir dakika, ben şunu şu köşeye alayım. Video açma kapama şeyini. Siz görmüyorsunuz çünkü kaldırıyorum ben. Sadece oyun gözüküyordur. Sana hayırdır ha? Bu benim elimdeki alet sadece demirden ibaret değil. İstersen ne olduğunu senin üzerinde göstereyim. Bana ne çekti? Katana çekmiş. Benim de yok, katana değildi, başka silahtı. Ama benim elimdeki katana. Arkadaşlar videoyu durdurmam gerekti. Neyse biz devam edelim. Neredeydi o bizim alet? Evet, güzel bir alete benziyor. 500 elmasa değer mi bilmiyorum ama. Aa bakın çizgisi de var yani. Böyle yuvarlak olarak gitmiyor. Aa, enerjimizden gidiyormuş.
Thor oldum artık. Ben Thor'um. Şu arabayı alayım da. Üstü açık araba. Bu ne lan böyle minicik araba. Ama araba güzelmiş ha. Üstü de açık. Hızı da iyi, bakayım aracı. İlk defa sürüyorum galiba bu aracı. Burası önceden yoktu, bu çukur gibi olan yer. Şu rampadan atlayacağım şimdi. Ya motor varsa arabayı bırakayım mı? Ya da araba kalsın ya. Ya da biz aletleri denemeye devam edelim. Bu nasıl buradan kapıdan çıkıp üstten çıktı? Neyse. Aa, gelin size robot boss'u yenelim mi? Veya zombi boss'u. Şu aletleri denedikten sonra öyle yapacağım. 400 elmas. Fiyatına göre karşılaştıracağım. Bunun özelliği ne? Sadece yumruk mu? Ha, yere vurma diye bir şey çıkmış. Bakın şu aşağıda tuş var. Şu vurma şeyinin yanında. Evet, uçurdum, tek attı adama. Ama mesela bir taramalı silah falan sıksa ben gidene kadar yanına beni öldürür. Güzel mi güzel, evet. Şimdi arabaların üzerindeki etkisine bakacağım. Evet, hafif bir zıplatıyor. O kadar da hafif değilmiş. Ben sevdim bunu ya. Güzel güzel. Neyse, şimdi gideceğim robotla kapışmaya. O bölge neresiydi ya? Şurası bakın. Işınlandık. Acayip. 13 tane şeyimiz var. Şimdi arkadaşlar hangisini yapalım? Bir dahaki videoda robot boss'u ineriz. Şimdi zombi boss'a geçelim. Veya acaba hangisini yapsak?
Zombi boss'u mu yapayım? Robot boss'u mu? Şimdi gözü ya da hangisi daha iyi olur? En iyisi zombi veya robot boss'u yapalım arkadaşlar. Bir tane kocaman dev gibi bir şey geliyor. Tamam, Raider'ı. Roket atar. Bakın sesi de açıyorum, şarkı da var. Bakın şurada. Evet. Roket atarla tabii kolay oluyor. Bu kadarsa bu kadar kolay mıydı robot boss yenmek? Ama biz roket atarla oynadığımız için biraz hile gibi oldu. Şimdi ortalama bir silahla kapışacağım. Şu şarjörü bir tazeleyip roket atarla tabii girersen şeye. Raider'e. Normal silahlar da çabucak bitiyor. Oo, bu çok kolay. Evet. Şimdi bir düşük daha silahla oynayacağım. Bakın bu düşük yani bu ortalamanın biraz altı, biraz. Çıkış yok. Robot. Zombi boss daha zor arkadaşlar. Bununla da çabucak ölüyor. Ben bunu tabancayla da yerim. Yok, tabancayla yiyemiyorum. Ama başka bir tabancayla yerim ben bunu. Evet, oyunun en güçsüz tabancası. Dönüyor mönüyor, bir şeyler yapıyor. İyi hasar veriyor. Evet, lazer gibi bir şey atıyor. Neresinden çıkarıyor o lazeri? Tabancayla bile çabucak öldü bu. Kafasını patlattım. Şimdi zombi boss'a geçelim. Bir dakika. Şimdi ya da diğer bölüme mi yapsam bunu yoksa? Evet arkadaşlar. Bu videoya çok beğeni gelirse öbür bölümü zombi boss'u yeniyorum. Kaç beğeni gelsin? Bak yani çok zor bir beğeni. 50 beğeni istiyorum. 50. 50 beğeni gelirse veya 4 veya 3000 izlenme alırsa bu video, izlenme alması için de beğeni gerekiyor. 3000 izlenme alırsa zombi boss geliyor arkadaşlar. Ama gelmezse gelmeyecek. Neyse biz aletleri deneyelim hadi.
Arkadaşlar Rope Hero vice Town 1'de neler yapmamı istediğiniz şeyleri bana söyleyin. Videosunu çekerim. Şimdi bir şunu alalım. Tabanca alayım mı bize böyle bir tane pahalı bir tabanca? 89.000, 56, 128.000. Bu ne böyle, çok pahalı. Şu nasıl 32K? Bundan da alalım. Fazlanın zararı yok. Bundan da alalım. Şimdi şu silahı merak ettim ama öncelikle. Bu ne mesela? Oo, taramalı silah. Bu tabanca bölümünden çıkıyor ama. Çok iyi silahmış. Sana ne oluyor? Bu tabancayla bana karşı mı çıkacağım? Bak, oyunun en güçsüz silahı tabancası. Kahraman olmak için güçsüz silah kullanıyorsun. Bak, benimki gibi güçlü silah. Arkadaşlar zil çaldı, videoyu durdurmam lazım. Arkadaşlar şimdi devam edeyim. Biz en son bu silahı deniyorduk. Adamın sadece iskeletini bırakıyor. Bakın. Heh, bak. Sana silahımı tanıtıyordum en son. Gel bakayım. Gel buraya. Yumruklaşıyor bir de. Bak bu 7.62'lik 40 şarjörlük, içinde 40 mermi bulundurulabilen lazer ışığı atan. Aa, polis yanlışlıkla bu kadını vurdu. Eline sağlık polis amca. Bak, bunun da silahı kötü. Bakayım. Yok ya da sonra bunlar bana vuruyor. Bunlara öğretilmez. Şimdi bakın bunun etkisi, bu yere vurmanın etkisi ayakları kırma, ayak hissetmeme, uçurma, havaya uçurma, kanat, uçma yeteneği, özellikleri bu kadardı. Demir kollara sahip olma, işte bitti özellikleri. Şimdi biz ne yapalım? Diğer alet edevatlara geçelim. Neredeymiş aletlerimiz? Bakın bunu kay kay ama deneriz. Bunu denedik, bunu denedik. Sıra bunda. Lazer atıyor. Bakın böyle.
Evet, bu da tabi enerjimizden gidiyor bu lazer atma falan. 4 yıldız olmuşuz. Şimdi arabaların üzerinde etkisini de göstereceğim size. Şimdi helikopterin etkisinde üzerinde gösteriyorum. Diğerlerinde göstermedim helikopterin etkisini ama olsun. Şimdi kalkanın üzerinde etkisi hiçbir şey. Bu kalkan çok... Bu kalkan neyden yapılmışsa kırılmıyor. <laughs> PUBG'de jiroskopla oynadığım için daha demin telefonu çevirdim. Arkadaşlar hangi oyunu oynamamı istediğinizi söyleyin, oynarım. Evet, bu da bu kadarcıktı. Bitti. Bakın gözüne. Şimdi diğer alet edevata geçelim. Bakalım ne varmış. Biz fazla şey yaptık. İlerledik. Ha, bunu denedik, bunu denedik, bunu denedik. Sıra bunda. Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Uçmaya yarıyor arkadaşlar. Biraz hızlı uçtuk galiba. Ben şimdi şunu uçarak ve lazer ışınımı kullanarak Süpermen gibi olduk şu anda. Lazer ışınımı kullanarak bunu patlatacağım. I am Superman. Superman oldum. Dururu. Dünyayı kurtaracağım. Geçen sefer Iron Man olmuştum. Bu bütün Marvel karakterlerine bin çeker. Şimdi bu zaten uçma işte, biliyorsunuz. Bu kadardı bunun özellikleri de. Şimdi diğer bir videomuza geçelim. Ay videomuza diyorum ya. Şeye geçelim işte. Aletimize. Şimdi buna geçelim. Bunu zaten paraşüt herkes biliyordur. Herkes bilmese de çok kişi biliyordur diyelim. Bu da işte bu da uçmaya yarıyor. Hızlı uçma özelliği yok ama bunda. Evet. Bu da böyle.
Bir dakika, direkt adama sıkacağım, içerideki adama. Ama ben yükseldikçe o da yükseliyor. Herhalde bu kırılmaz cam da lazeri nasıl kırılmıyor? Biz de patlatırız. Evet, bu da diğeri gibi uçuruyor işte. Şimdi bir diğerine geçelim. Neredeymiş bu? Sırada bu var. Buna geçelim şimdi. Şimdi bir yer, ev gibi bir yere çıkmamız lazım. Bu da yarı uçmamızı sağlıyor. Hem havada süzülüyoruz hem uçuyoruz. Şimdi anlayacaksınız zaten. Şurayı bir çıkaydım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bakın geldi hemen. Uçuyoruz. Yani ama iyi. Hep bu böyle havada durmuyor diğerleri gibi. Ve lazer atamıyoruz bunu kullanırken. Uçuruyor mu? Az bir şey uçuruyor. Şimdi aşağı inelim. Bu kadar yeterli bu. Bu arada benim en sevdiğim paraşüttür bu. Evet, yere indik. Şimdi bir diğerine geçelim. Son olarak kaykayımız kaldı galiba. Kaykay neredeydi? Aha, burada. Evet, zıplıyor. Ben ayağa kalkayım, bekleyin siz. Benim roket atarım nerede? Açın yolu. İntikam öyle değil, böyle alınır. Şimdi ben... Aa, bakın şeydeyken silah da sıkabiliyoruz kaykaydayken. Roket bile atıyoruz. Ama böyle iyi. Aa, lazer de atabiliyoruz. Güzel. Bu lazer çok işe yarıyor bakın.
Bu şimdi bunlardan kaçmaya çalışacağım kaykayla. Bakalım denizin altına vurabilecek veya ben bir dakika. Şöyle lazeri bir açayım. Bu adam ne böyle? Tipe bak. Aa bakın. 20 ünlem soru işareti. 2000 bilmem kaç galiba. 2020 mi ne? Rokete ne dersiniz? Bana soracak olursanız iyi fikir derim ben. Bu boom oldu. Sıra sende. Of. Bu bana tek atar bu arada. Gel lan. Roket roket çarpıştıralım. Koş. 5 yıldız olmuşuz şimdi, tanklar, helikopterler falan havada uçuşur. Helikopter tabii havada uçuşacak. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Şurada tank geldi. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.